İlerleyen günlerde Hazreti Pir camimizle ilgili kapının kilitli olması nedeniyle bir beyanatta bulunmuştum. Tabi bu beyanattan sonra bir tane imam kardeşimiz beni arayıp, tabi ben sayfamda paylaştıktan sonra dedi ki yorumlarda uygunsuz yorumlar oluyor. Bu yorumları kaldırma için bu sayfayı siliverir misin? Ben de sileyim hocam dedim ve sildim. Sonra birkaç gün geçti aradan. Baktım İrfan Bakır sendika başkanıymış, bilmiyorum ben, Diyanet İşleri sendika başkanlığı yapıyormuş. Ben otuz bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde on iki civarında her yıl olduğu gibi toplandık ailecek. Hazreti Pir Camisi'ne gittik. Neyse biz burada ibadetimizi gerçekleştirmek istedik. Baktık ki orada caminin girişindeki ayakkabılıkta, avluda orada namaz kılınıyor. Ben namazımı eda ettikten sonra oradaki arkadaşlarıma sordum. Dedim ki caminin kapısı mı kilitli? Onlar dedi ki ya kilitli. Ya ne münasebet ya, biz her sene geldiğimizde böyle bir şey olmuyor dedim. Neyse ben gittim güvenlikçi kardeşlerimize. Sordum, kardeşlerim böyle böyle bir durum varmış. Bu cami kapalı. Biz dedim niye kapalı bir merak ettik deyince oradaki güvenlikçi arkadaş dedi ki abi biz bilmiyoruz. İmam kilitlemiş gitmiş. Biz de buradayız dedi. Ben o esnadan sonra üç gün önce feryat figan eden tüm parti teşkilatları, sivil toplum örgütleri, işte neden meydandaki ağaca Noel ağacı kutlaması yapılıyor falan diye yapınca ben de Sayın Valimiz Meftun Dallı Bey'i aradım. Gece tabii geç saat olduğunda saat on iki geçmişti. Ulaşamadım. Sonra ben değerli milletvekilimizi aradım. Serap Ekmekçi'yi. Sayın Vekilim böyle bir sıkıntımız var dedim. Dedim ki ya biz her yıl olduğu gibi Hazreti Pir'e gidip namazımızı eda etmek istedik. Ama burada gördük ki kapı duvar kilitli. E, Sayın Vekilimiz de gayet düzgün bir şekilde dedi ki ya nasıl olur ya ne münasebet, öyle bir şey olmaması gerekir. Evet vekilim dedim. Ben dedi sizle ilgileneceğim o zaman dedi. Güvenlik olan yerde dedim kapı neden kilitleniyor? Kilit varsa güvenliğe ne gerek var o zaman? Yani bizim anlatmak istediğimiz derdimiz buydu. Çok da basit bir soru. Kapı kilitliyse güvenlik ne yapıyor? Güvenlik varsa kapı niye kilitli? Bütün derdimiz buydu. Efendim ayakkabılıkta biz namaz kılmakla mükellefmişiz. Yani ben böyle gördüm. Yani ben şunu anladım. Gariban giderse açılmıyor, zengin giderse açılıyor gibi oluyor. Bazı durumlar bizi üzdü. Sonra sabah oldu. Değerli valimiz geriye dönüş yaptı. Dedim ki sayın valim böyle böyle bize sahip çıkan olmuyor. Böyle bir durumumuz oldu. Cami kapısı kilitli. Ben dedi ilgilenip İl Genel Meclisi Başkanımız Doğan Bey'i aradım. Sayın Başkanım durum böyle böyle dedim. Doğan Bey dedi ki sağ olsun ilgilendi bizle. Muhtarım orası vakıflara aitmiş. Vakıflar oranın yönetimiyle ilgilenirmiş deyince ben tamam sayın başkanım dedim. Benim anlatmak istediğim şey şu. Değerli İrfan Bakır, sen sendika başkanısın. Sen bir topluma, bir örgüte başkan olmuşsun. Önce üslup tarz çok önemli. Ben ilkokul okumuş bir muhtarım. Üslup tarz çok yalnız. Bir muhtarın değil. Honsalar Mahallesi muhtarı Ramazan Boyacı. Benim muhatap olduğum kişi de değerli müftümüz, il müftümüz olması gerekiyordu. Camiler yatsı namazında kapan diyorsun. Ama diyor ki yönetmelik genelge. Şunu görüyor musun şunu? Bak şuraya iyi bak. Bak buraya bak. Şu altında güzelce oku. Hani senin sayfanda yorum yapıyorlar ya. İşte ahırdı, sigara içiliyor, fuhuş yapılıyor falan deniyor ya. Onlar şurayı okumuş mu acaba? Bunu şöyle dikkatli oku bakalım. Sen bu üslup tarzında çok ayıp ettin. Bir kere bunu sana söyleyeyim. Ha seni gördüğünü sevgide saygıda kusur etmem ama bunu söylemek zorundaydım. Sen bir sendikanın başı olabilirsin. Belli bir teşkilatın, belli bir partinin adamı da olabilirsin. Ama ben birilerine yaranacağız diye muhtarlık yapmıyorum. Ben herkese, her Müslümana yapılması gereken bu müdahale yapıyorum. Sonra arayan arkadaşımız, hocamız benden rica etti sayfamdaki videoyu. Tabii kötü yorumlar olmuş, ağır ithamlar olmuş diye kaldırabilir misin? Kaldırayım hocam dedim. Birkaç tane sitede çıkmış. Onları da rica etsem Ben onlara karışamam dedim. Ben senin için, senin samimiyetine dayanarak ben bu yazıları kaldırıyorum değerli hocam dedim. Ne yapmış biliyor musunuz? Bu arkadaşımız bir muhtarımız camiler gece neden kapalı olduğunu beyan ettikten sonra şöyle başkanımız, sendika başkanımız, özellikle söylüyorum sendika başkanımız, bu, bu yazıyı yazdıktan sonra değerli hocamız Asım Muttalip Kısa Hoca, ben sosyal medyadan anlamam, eşim bana bu yazıyı göster deyip sonra şu yorumu yapmak onun ne haddine? Onun ne haddine bu? Biz burada reklam olsun diye bir şey yapmıyoruz. Biz elhamdülillah Müslümansak bu camiler açılacaksa özel gün ve geceler Mekke'nin fethi olmuş yılbaşı gecesi. O gece özel gece değil mi? Ey imam sana soruyorum. Sen ne yapıyorsun? Diyorsun ki bakın okuyun şurayı ne yazmış. Bakın okuyun. Bu İrfan Bakırcı'nın sayfasında. Ne yazmış ben okuyuvereyim. O gece içeride ben ve bir arkadaş namaz kılıyordum. İmam kapatması gerektiğini, hatta çocuğunu kurstan alması gerektiğini söyleyip bizi dışarı çıkardı. Bu Allah'tan reva mı ya? Babanızın camisi falan burası. Bana cevap verecek müftülük. Ben müftü beyi severim sayarım. Bütün bürokratları severim sayarım. Ama burada partizanlık yapıyorsanız ayıp ettiğinizde böyle beyan ederim. Bunu kimse kısıtlayamaz. Özellikle ben bir muhtar değilim. Ben Honsalar Mahallesi Ramazan Boyacı'ya seçilmiş bir insan. Benim mahallemde on bin oy yok diye, yirmi bin oy yok diye gündeme gelmeyecek zannederseniz sağ olsunlar, var olsunlar. Değerli gazeteciler, değerli büyüklerim bana yardımcı oluyor. Ve burada eğer bu genelge eski ise günü geçmiş, tarihi geçmiş diyorsanız şurayı okuyup da o zaman Müftü Bey çıkacak veya yardımcı buna cevap verecek. Bugün bir Honsalar Camisi, bir Nasrullah Camisi, bir Hazreti Pir Camisi Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilmiştir. Nasıl devredilmiştir? Oranın açılış kapanış saatlerini Diyanet İşleri Başkanlığı belirliyor. Ve bu genelge, umarım bu genelgeyi okuyunca yani insanlar biraz o yaptıkları yorumlar vardı. İşte ahıra çevirdi diyen hocalar var. İşte sigara içen diyor ayakkabıyla. O İrfan Bakır beyefendinin sayfasına girin. Bundan sonra onun cevabını da artık eğer siz de biz, biz Müslümansak elhamdülillah buna cevap verin. Hangi camide ayakkabıyla girilmiş? Hangi camiye sigara içilmiş? Hangi camide fuhuş yapılmış ya? Bizim Allah'ın evlerine bunları söylemek hangi hocanın hakkı? Körler sağırlar birbirine ayrılamasın, tamam mı? Sendikacılık yapın. Kimse bir şey demez. Görevinizi yapın. Kimse bir şey demez. Eyvallah. İsteyen ağacını süsler, isteyen içkisini içer. İsteyen de ibadet yapacak. Ben her sene gittiğim camimde namaz kılamıyorsam o zaman sen bu güvenliği niye koydurdun kardeşim? Kilit vuruyorsan güvenliğe ihtiyaç var mı? Güvenlik varsa kilide ihtiyaç var mı? Ne münasebet ya? Çocuğumu ben kurstan alacağım. Siz beyler boşaldın. Yasa, o zaman yatsıdan sonra mevlüt yapmayalım. Niye? E olmadı değil mi şimdi? Olmaz. Çünkü orada yapılması gerekiyor. Hocalarımız okuması gerekiyor. Ama burada dua ediyoruz. Allah'a niyaz ediyoruz. Ama bu olmuyor. Şimdi ben bunu sormak istiyorum Sayın İrfan Bakırcı Başkanıma. Değerli başkanım, ben Honsalar Mahallesi muhtarı olarak bu beyanatı yaptıktan sonra benim muhatabım olmadığını sen böyle bil. Seni severim, sayarım. Kişiliğinle veya zatınla hiçbir ilgim alakam olmadan güzelce konuştum. Konuşurum da. Gördüğüm zaman da selamlaşırım. Ama şunu şöyle bilelim ki benim muhatabım sen değilsin. Benim muhatabım müftülük. Eğer burada partizanlık varsa Bu iş yapıyorlarsa Allah insana ceza verir ya. Günah günah. Biz özel gün ve gece dediğimiz nedir? Yılbaşında. Yılbaşında namaz kılacağız ya. Orada üç beş tane de aile vardı ve kimse namaz kılamadı. Bunun sevabını, günahını kim çekecekse çeksin ama kimse partizanlık yapıp da biz de yargılamasın. Bu camiler turistik cami. Adam gece on birde on ikide Hazreti Pir'i ziyaret etmek istiyor. Nasrullah Camisi'ni ziyaret etmek istiyor. Sen oraya güvenliği koyup kapıyı kilitlersen ne ala memleket. Kaldı ki özel gecede namaz kılmak için açtırmak istiyoruz sadece. Yani ben şimdi çok büyük bir zengin olup da türbeyi tekkeyi açtırabileceğim ama gariban bir olursa dışarıda ayakkabılıkla namaz kılacak, avlularda namaz kılmak diye bir şey var mı ya? Allah'ın evini siz nasıl parsel parsel yer yapıyorsunuz? Ve bu cevabı sen nerede buluyorsun? Hangi hakka dayanarak yapıyorsun? İşte sana evraklarım. Bunu da bir herkes böyle bilsin. Tekrar üstüne basarak söylüyorum. Ben seçilmiş bir adamım. Seçilmemiş normalde vatandaş olsam, o cami kapalı olsaydı yine bu müdahaleyi yapardım. Hakkınızı helal edin, saygılar sunarım.